Sen yokken gittim korkularımın üstüne. Hiç ardıma bakmadım. Gümüş şiirler yazdım sen yokken. Çok yangın çıktı yüreğimde, küllerini bile savurmadım. Irak denizlerin fırtınasıydım, uzak iklimlerin sert rüzgarları. Kulaçlarken denizinde gurbeti, kanlı savaşlarım, belalı sevdalarım olmadı hiç. Ama hep sustum, hep ağladım, hep yandım sen yokken. Bekliyorum dönüşünü yeniden. Bir gelsen, hayatın önünden alsan beni. Bir gelsen, sellerin önünden alsan beni. Bir gelsen, ölümlü düşlerimden alsan beni.
Gittin kanadı kırık kuştum, sustum, sözlerime küstüm. Hani kırılırsın siyah, nöbet nöbet geceler boyunca. Dün güne dize gelince, yürek acılara doyunca, o tez dönüşün geç olunca kendime tahammülü öğrendim. Kördüm, bilendim, seni unutmayı öğrendim. Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim. Acıya duvar gibi durmayı öğrendim. Kaybolmuş bir dilin sözcükleri gibi köksüz bağsız durmayı öğrendim. Vazgeçtiysen hep sağanak yağışlarımdan, vazgeçtiysen bitmek bilmez kışlarımdan. Korkma, kimseye ödenecek borcum yok. Yok saymayı ben senden öğrendim.
Çok durdum güneşe karşı bir başıma. Savrulurdum rüzgarlarında sensizlik denizinin, sen yokken. Az dolaşmadım gönlümün kuytularında. Üşüyen karanfilim şimdi buruşuk parmaklarda. Bir kırağı ayazıydım gecenin kollarında. Zefirlerinde sadece ben üşürdüm. Hiç aldırmadım esen rüzgara. Hiç dinlenmiş bir yürekle çıkmadım ortaya. Yine de, yine de hiç yıkılmadım giden trenlerin ardından.
Gittin kanadı kırık kuştum, sustum, sözlerime küstüm. Hani kırılırsın siyah, nöbet nöbet geceler boyunca.
Dün güne dize gelince, yürek acılara doyunca, o tez dönüşün geç olunca kendime tahammülü öğrendim. Kördüm, bilendim, seni unutmayı öğrendim. Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim. Acıya duvar gibi durmayı öğrendim. Kaybolmuş bir dilin sözcükleri gibi köksüz bağsız durmayı öğrendim. Vazgeçtiysen hep sağanak yağışlarımdan, vazgeçtiysen bitmek bilmez kışlarımdan. Korkma, kimseye ödenecek borcum yok. Yok saymayı ben senden öğrendim. Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim.
Ama bütün yangınlar beni yaktı önce.
Acıya duvar gibi durmayı,
Hep ortasında kaldım vurgunların. Vurgun nedir ki deme.
kaybolmuş bir dilin sözcükleri gibi siz bağsız durmayı öğrendim.
Bir babanın serzenişi nasılsa öyle. Bayrakları indirilmiş, bozguna uğramış bir hisardım sen yokken.
Vazgeçtiysen hep sağanak yağışlarımdan, vazgeçtiysen bitmek bilmez kışlarımdan.
Hep sustum, hep yandım, hep ağladım sen yokken.
Korkma, kimseye ödenecek borcum yok, saymayı ben senden öğrendim.
Bir gelsen, yangınlardan alsan beni. Bir gelsen, dünyalarımdan alsan beni. Bir gelsen, şafaksız gecelerden alsan beni. Ama ne zaman gelsen, akşam kızılı gözlerimde bulacaksın beni.